Hej allihopa, herkese merhaba, ben Burju. İsveç'teki yaşantıma hoş geldiniz. Videonun başlığından da anlayacağınız üzere bu videoda İsveç'te şirket açmak üzerine konuşacağız. Öncelikle şunu belirteyim. İsveç'te şirket açmak e, ikiye aslında ayırabiliriz biz bu durumu. Eğer İsveç'te yaşıyorsanız yapmanız gereken e, koşullar farklı. Eğer siz e, İsveç dışında yaşayıp İsveç'e şirket açma yoluyla e, bu vizeyle gelmek istiyorsanız yapmanız gereken, yerine getirmeniz gereken koşullar farklı. Öncelikle bunu belirtmiş olayım. Öncelikle İsveç'te oturumu olanlar nasıl İsveç'te şirket açar? Starta eget företag diyoruz genelde biz buna. Yani kendi şirketini açmak, başlatmak anlamında. İsveç bildiğiniz üzere startupların e, yani en çok yaygın olduğu ülkelerden biri. E, en azından üç kişiden biri kendi şirketini açmak istiyor. E, ve bildiğiniz üzere çok böyle e, global anlamda e, ünlü markalar var İsveç'te. O yüzden Starta eget aslında biraz kendi şirketini başlatmak İsveç'te çok böyle popüler olan bir durum. Özellikle e, işi olup da aynı zamanda hobi verksamhet dediğimiz hobi e, işletimleri olan insanlar da çok fazla. Öncelikle size hobi verksamhetten biraz bahsedeyim. E, hobi verksamhet dediğimiz şey aslında hobi aktiviteleri olan, işte K D V dahil otuz bin kronu aşmayan ya da aştığınızda bunu işte Skatteverket'e bildirip e, vergilendirmeniz gereken bir hobi faaliyetleri diyebiliriz. Bunların içinde neler olabilir? Atıyorum özel bir hobiniz vardır, dokumacılıkla ilgileniyorsunuzdur ya da ne bileyim bir balıkçılık yapıyorsunuzdur ya da avcılık şeyiniz vardır. Küçük böyle hobi verksamhet dediğimiz hobi. Yani sizin kendi işinizin dışında ilgilendiğiniz hobiler size para kazandırıyorsa yirmi bin hatta otuz bin krona kadar kazanabiliyorsun. Bunun üzerinde siz İsveç'te vergi dairesi dediğimiz Skatteverket'e bildirmeniz gerekiyor. Bazen hobi verksamhet aslında hani ayırt edilmesi gereken, yani çünkü şöyle bir durumda olabiliyor. Yani bu benim bu işim bana para kazandıracak mı? Bu işim bana şirket açmayı gerektirecek kadar büyüyecek mi kısmında belki kullanılabilir ama yine de Skatteverket yani vergi kurumu şunun altını çiziyor. Eğer sizin işiniz direkt para kazanmaya odaklıysa, yani hobinin dışında siz bir iş yapıp daha da büyümeyi planlıyorsanız o zaman hobi verksamhet değil, yani hobi işletmesi değil, direkt enskild firma dediğimiz bireysel firma açmanız gerekiyor. O yüzden hani her iş planı belki hobi verksamhete uymayabilir. O yüzden bunun biraz tabii incelenmesinde fayda var. Ben tabii bir ekonom değilim ama bildiğim, ben de çünkü yeni bir şirket açtım İsveç Danışmanlık adı altında. Instagram'da takip edebilirsiniz. Doğal olarak hani enskild firma kısmında biraz araştırdım, işte kendi dükkan ya da ne derler işletim planlarımı çıkarttım falan. Bunları birazdan konuşacağız. Az çok bilgim var o konuda. Ama onun dışında tabii ki İsveç'te başka ne tarz şirketler açılabilir?
Bundan da size bahsedeceğim. İsveç'te açabileceğiniz farklı tipte şirket tarzları var aslında. Benim açtığımsa enskild firma dediğimiz bireysel firma. Bunun da dezavantajları var, avantajları var. Bana göre biraz da avantajları var. Çünkü startkapital dediğimiz herhangi bir yatırım parası koymanız gerekmiyor. Yani sıfır yatırımla bir şirket açabiliyorsunuz. Yani güzelliği de o zaten. Sizden başka yönetim kurulu falan olmuyor. Daha, daha çok bireysel bir şirket oluyor bu. Dezavantajlarından biri e, tabii ki e, şirketin bütün her şeyle sizin ilgilenmeniz gerekiyor. Herhangi bir borca girdiğinizde, yani bir problem yaşadığınızda sizin isminiz e, zaten organizasyon numarası olduğu için bütün şirketin sorumluluğunu kendiniz üstleniyorsunuz. O yüzden biraz bu yönden riskli bir şey. Andelsbolag ise aslında enskild firma dediğimiz bireysel şirketle hemen hemen aynı. E, tek farkı işte birden fazla e, e, ortakla açılabiliyor. E, işte ortaklardan biri parayı ödemezse diğerleri borca üstlenmiş oluyor. Böyle bir dezavantajı var. O yüzden ortakları seçerken burada da biraz dikkatli olmak gerekiyor. Aktiebolag daha böyle büyük şirketler biliyorsunuz, işte yönetim kurulu olan daha böyle büyük şirketlerle açılıyor. E, tabii en az yirmi beş bin kron bir yatırımla açılması gerekiyor. Ama tabii zaman böyle büyük bir işe giriyorsunuz, yirmi beş bin krondan daha fazla yatırım yapıyorsunuz. Şirketin borçları bireysel e, olarak birine kalmıyor. Aslında daha çok böyle yönetim kuruluna e, kalan bir şey. O yüzden birçok kişi aktiebolag açıp e, borç gibi durumlarda altından yırtan çok fazla İsveç'te. E, tabii ben çok fazla detaya girmeyeceğim. Çok fazla bilmediğim konularda ama bahsettiğim üzere burada Enskild firma, Andelsbolag, Aktiebolag gibi e, farklı farklı e, şirketler var. Yani Aktiebolag biraz da limited şirketi gibi de diyebiliriz. E, bu tarz şirketlerde artık sizin işiniz neyse ona göre e, birini belirleyip e, o şekilde başvurunuzu yapıyorsunuz. Öncelikle nasıl şirket açılacak? E, benim kendi alanımda konuşayım. Bireysel bir firma açmak istiyorsunuz. Önceki planınız ne? Bir şeyler mi satacaksınız? Bir şeyler mi ihraç edeceksiniz? Ee, yani sizin şirketinizin affärsplan dediğimiz bir planı olmalı. Yani nasıl satacaksınız, nasıl e, müşterileriniz gelecek, ödemeyi nasıl alacaksınız gibi böyle bir e, plan hazırlamanız gerekiyor. Çünkü bunu Skatteverket de görmek istiyor. Sonrasında bolag dediğimiz hani şirket tarzınızı seçmeniz gerekiyor. Hangi şirket tarzında açacaksınız? İşte Aktiebolag mu, Enskild firma gibi mi? Bunu belirlemeniz gerekiyor. Sonrasında e, network'inizi de bilmek istiyorlar. Yani nasıl müşteriye ulaşacaksın, nasıl başarılı olacaksın gibi. E, sonrasında tabii ki finansiyering dediğimiz finansı biraz düşünmek gerekiyor. Parayı nasıl elde edeceğiz, nasıl bulacağız gibi.
Ee, onun dışında tabii ki bir bütçe hazırlamanız gerekiyor. Bütçeniz ne, geliriniz ne, giderleriniz ne, bunları göstermeniz gerekiyor. Onun dışında bir dijital e, platformunuz da olması gerekiyor. Yani web siteniz mi olacak yoksa yap, reklam yaptığınız bir platform mu olacak? E, yani müşteriye nasıl ulaşmanız gerekiyor? Bunları biraz da çalışmanız gerekiyor üzerinde. Tabii ki en önemlisi e, moms dediğimiz K D V, bu vergi kısmına dahil olmanız gerekiyor. Yani şirketinizin vergi veriyor olacak bir numaraya ihtiyacı olması gerekiyor. Verksamhet punkt se'den ben başvurumu yaptım. Size de zaten orada yapmanızı tavsiye ediyorum. Skatteverket'in önerdiği sitede o. Orada zaten size adım adım yapmanız gereken şeyleri gösteriyor. Oldukça kolay bir anlatımda zaten. Anlaşılabilir bir şekilde şirketinize başlatıyorsunuz. Onun dışında Skatteverket'in webinaryumları oluyor. Oralara katılabilirsiniz. İşte İngilizcesi de var aynı zamanda. Hani eğer İsveççe bilmiyorsanız. E, ikisinden birini seçip bir gün belirleyip online e, bir e, toplantı yapıyorlar. İşte anlatıyorlar nasıl şirket açılabilir. Eğer sorularınız varsa direkt oraya da yazabilirsiniz. Bir kişi ders anlatırken bir kişi de soruları cevaplıyor. Oldukça verimli ve öğretici bu tarz webinaryumlar. O yüzden size de tavsiye ederim. Onun dışında sizin oturumunuz yok ve siz kendi şirketinizi İsveç'te açmak istiyorsunuz. Bu şekilde oturum almak istiyorsunuz. Peki şartlar ne? Ee, Göçmenlik Bürosu'nun kendi sitesinde zaten şartlar uzun uzun yazıyor. Ben size şöyle kısaca e, güncelleyeyim. Tabii ki bir pasaportunuz olması şart. E, her oturumda olduğu gibi kimliğinizi kanıtlıyor olmanız gerekiyor bunda da. Aynı zamanda e, açacağınız şirket ne olabilir? E, çocuk giyimi üzerine olabilir mesela. E, sizin bu deneyimi, bu bilgi birikimini artık e, daha öncesinde sahip olup olmadığınızı göstermeniz gerekiyor. Eğer sizin Türkiye'de hali hazırda böyle bir şirketiniz var ve siz bunu İsveç'te büyütmek istiyorsanız bu güzel bir aslında oturum başvurusu yaptığınızda güzel bir kanıt olabilir. Çünkü sizden bunu istiyor. Yani aynı deneyimi daha önce sahip miydiniz kısmında. Atıyorum siz elli yıl <laughs> memurluk yaptınız. Bir anda işte sarraf dükkanı açmak istiyorsunuz. O zaman biraz belki şüpheyle karşılanabilir. Ne alaka? Hani niye böyle bir şirket açmak istiyorsun gibi. Onun dışında e, tabii ki İsveç'te şirket açmanın e, şartlarından biri e, iyi derecede e, ya da anlaşılabilir derecede İsveççe ya da İngilizce bildiğinizi gösteriyor olmanız gerekiyor. Göçmenlik Bürosu'nun aradığı diğer şart ise sizin bütün her şeyiniz hazır. E, işte şirketiniz planlanmış, şu kadar gider olacak, şu kadar yatırım yapılacak. E, tamam ama Göçmenlik Bürosu diyor ki bu şirketin dışında seni İsveç'te geçindirebilecek iki yüz bin kronu göstermen gerekiyor diyor. Yani sizin sadece size ait iki yüz bin kronun bankada olması gerekiyor. Bu iki yüz bin kron sizin aslında İsveç'te ilk iki yılınızı garanti alacak para olarak gösteriliyor. Eğer eşiniz de sizinle birlikte gelecekse onun için ekstra yüz bin kron daha göstermeniz gerekiyor.
Eğer çocuklarınız varsa çocuk başına da elli bin kron göstermeniz gerekiyor. Yani siz aslında küçük bir aile olarak siz, eşiniz ve çocuğunuzsanız yaklaşık üç yüz elli bin kron bankada göstermeniz gerekiyor. Bu şirketinizle alakalı olan bir para değil dediğim gibi. Sadece İsveç'te sizi geçindirmenizi sağlayacak, e, bir para. Tabii, e, onun dışında İsveç'te şirket açacaksınız, bu parayı da gösterdiniz ama diyor ki İsveç, sen atıyorum Türkiye'den mal alıp burada satacaksın ama kimlere satacaksın? Yani network'in nedir? E, işte müs-, müşteri potansiyelin nedir? Bunu gösteren bir, e, belge de istiyor. Yani bir araştırma olabilir, ne bileyim bir, e, finans, e, analizi olabilir. Yani onu da görmek istiyor. Sizin network'inizi, İsveç'te kurduğunuz network'inizi. Eğer sizin amacınız kendi başınıza şirket açmak değil de ben ortak olmaya geliyorum derseniz de en az yüzde elli şirketin, e, hissedar sahibi olmanız gerekiyor. Yani yüzde yirmi ile maalesef burada, e, şirket açma üzerine ya da şirkette, e, şirket sahibi olma üzerine bir, e, oturum alamıyorsunuz. O da önemli bir ayrıntı, yüzde elli. Tabii ki aynı şartlar, e, ortaklar için de aranıyor. Yani yine iki yüz bin artı işte eşiniz için yüz bin ve çocuklar için elli bin kronu bankada göstermeniz gerekiyor. Eğer buraya öğrenci vizesiyle geldiniz ve son döneminizde dediniz ki ben İsveç'te kalacağım, kendi şirketimi açacağım. Olur ya, böyle birçok aslında örnek var. Ee, İsveç sizden bunu, e, oturumunuz bitmeden önce yapmanızı istiyor bu başvuruyu. Ardından da en az otuz högskolepoäng dediğimiz okul puanı okuduğunuzu kanıtlamanız gerekiyor. Evet, ben öğrenciydim, ben bu okulu okudum, bu belgeyi aldım gibi. E, bu da aranan şartlardan biri. E, ve oldukça da yaygın aslında. Özellikle öğrenciler ve böyle, e, bilgisayar üzerine, işte program üzerine okuyanlar da, e, öğrencilik dönemlerinde bir fikir edinin. Bu yüzden zaten startup diyoruz ya. Bu şekilde fikir edip, e, İsveç'te kalıp kendi şirketini açanlar da var. Bu da bir alternatif. İsveç'te yaşayanlar için özellikle şirket açanlarda tüm başvurular genelde Skatteverket dediğimiz vergi kurumu üzerinden gidiyor. Ee, orada zaten bütün başvurunuz inceleniyor. Eksik bir şey olduğuna geri dönüş yapıyorlar mutlaka. Ee, ve, e, bu şekilde süreç başlıyor. Özellikle enskild firmada biraz kolay. Ee, tabii bu muhasebe kısmı beni hala çok yoruyor. Ee, sağ olsun eşim o konuda yardım ediyor. Ee, ama benim kullandığım şirketlerden biri Visma. Ee, özellikle her şey şu an dijital, e, bildiğiniz üzere. Hepsi, bütün her şey aslında bilgisayar programına bağlı. Ama yine tabii ki dikkatli olmakta fayda var. Ee, ve zaten yıl sonunda vergilendirmenizi bildiriyorsunuz. Skatteverket deklaration dediğimiz olay. Orada deklare ettikten sonra skatınızı, yani verginizi, bu şekilde süreç devam ediyor. Ee, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, e, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hej då!